Geç. Destur! Sultan Nurettin Hazretleri. Bizim verdiğimiz mevkiyle bizim nizamımıza fitne düşürmüşsün. Haddinden büyük işlere kalkışıp benim oğluma dahi küstahlık etmişsin. Bu yaptıklarının bana küstahlık olduğunu bilmez misin be hey gafil?
Sultanım ben emirleri...
Gayrı azlettim seni. Devlete sırtını dayayıp eşkıyalık edene devlette yer yok. Ya sen? Sen kim olursun da kifayetsizliğine bakmadan melikliğine sığınıp haddini aşarsın?
Sultanım ben...
Ver!
Biz bu kılıçları size devleti muhafaza edin diye verdik. Sizse kılıçlarınızı fitneyle bileyip orduyu ikiye bölmüşsünüz. Devletin kılıçlarını devlete doğrultup isyana kalkışmışsınız.
Sultanım.
Asıl olan şahıslar değil, devlettir. Her kim ki devleti kılıcının gölgesinde sanır, gölgesinde olduğu devlet kılıcını onun başına indirir. Ayaklar budandı. Sıra başlarda.
Melike Hatun sizi bekler.
Yatırın kellesini.
Yanlış yaparsın Sultan Nurettin. Yanlış yaparsın, ben hain değilim. Ben hain değilim. Ben hain değilim.
Gel. Gel kendi gözlerinle gör.
Nasıl?
Askerler!
Kapıyı açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Açtır şu kapıyı! Kapıyı açtır!
Ben bu devlete ihanet etmedim. Hain değilim. Sahip çıktım bu devlete.
İhtiras kişinin aklını başından alır. Akılsız başta gaflete sürükler. Sen gafletinin devlete verdiği zararı göremedin. Lakin ben o gafil başını gövdemden ayırmasını bilirim.
Sultanım, biz sizinle aynı babanın otağında, aynı ananın ocağında beraber büyüdük. Kardeşler reva mıdır bu?
Sen hiçbir vakit ne babamızın kanına ne de anamızın ak sütüne layık olamadın. Ama ben babamız İmadettin Zengi'nin öğrettiği gibi yapacağım. Bekayı devlet ve nizamı alem için karındaşımın dahi olsa cezasını keseceğim.